Hayırdır doktor? Nedir bu kadar acil olan?
Kendimi gerçekten mafya muhbiri gibi hissediyorum. Burada otoparkta arabanın içinde böyle.
Tamam, içeri girelim istiyorsan. Hem sizin kantinin çayını da özledim.
Yok yok, iyi böyle. Eyvallah. Ateşin aleyhine ifade vermekten vazgeçtim. Yapmayacağım.
Bunun için biraz geç kalmadın mı? Elimde kapı gibi ifadem var.
Evet. Ama hakimin karşısına çıktığımda ifademi değiştirmek istediğimi, reçetelerin bana ait olduğunu söyleyeceğim.
O kadar kolaydı. Hakim de hemen ifadeni değiştirmeni kabul edecek sanki.
İlk ifademi baskı altında verdiğimi söyleyeceğim ona.
Ne baskısı lan? Ne oldu? İki günde ne değişti? Sen bana onu anlat. Ha? Ne oldu?
Bağımlılar çevrelerindeki insanlara zarar verirler alışkanlıklarından dolayı.
Hekimoğlu da zarar verdi herkese. Bir sürü insana zarar verdi, sen dahil.
Evet. Ama hayatta kurtarıyor. Hem de çok. Hem de kimsenin kolay kolay kurtaramayacağı hayatları kurtarıyor. Evet, belki bencil, pislik bir herif ama matematiksel olarak bu dünyaya katkısı çok büyük. Ve ilaçlar bunu yapmasını sağlıyor.
Ya bırak. Sanki aldığı ilaçlar onu bir dahi yapıyor. O yaptığı işi ilaçları almadan da yapabilir ama yapmıyor işte, denemek istemiyor. Niye? Çünkü bağımlı. Bağımlı.
Aleyhinde ifade vermeyeceğim. Bu kadar.
İyi o zaman. Ben de seni mahkemeye çıkarırım. İlk ifaden kanıt olarak okunur. O zaman bir soruşturmaya müdahale etmekle suçlanırsın. Bak doktor, iyi düşün. Eğer ifadeni geri çekersen hapse girersin.
Dediğim gibi matematiksel olarak benim hapse girmem, onun hapse girmesinden daha iyi bir sonuç. İnsanlık için.
İyi. Matematiksel olarak ikiniz de hapse gireceksiniz. O kesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.